Arkadaşlar merhaba. Bu videoda INTEMA İnşaat hissesini teknik yönden inceleyeceğiz. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. Bu tarz videolardan erken haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hissemizin analizine hızlı bir şekilde geçelim. INTEMA arkadaşlar dün günü 64.4 TL'de %3.54 yükselişle kapattı. Fibonacci'ye göre yukarıda bizi bekleyen bir 67 direnç seviyesi gözüküyor şu çizgi. Burayı da dün test etti ama geçemedi arkadaşlar. Aşağı tekrar sarktı. Aşağıda bizi bekleyen 52 destek seviyesi olarak gözüküyor arkadaşlar. Şurayı yakınlaştırayım. 67.05 şu bölge arkadaşlar. Dün bu bölgeyi hisse test ediyor ama 64.4'te kapatmış. Yani direnç seviyesini geçememiş arkadaşlar. Şimdi indikatörlerin son güncel durumuna bakalım. Wave Trend'e bakalım, SMI'ye bakalım ve Fisher'e bakalım. Şu aşamada arkadaşlar Wave Trend diplerde günlük grafikte bir olumlu sinyal vermiş gözüküyor. Aynı şekilde SMI'da dip seviyelere yakın. SMI'da arkadaşlar böyle diplere yakın bir seviyeden mavi çizgi yukarı yönlü turuncuyu kesmek üzere olduğu görülüyor. Aynı şekilde Fisher dönüşümü osilatörde günlük grafikte olumlu sinyal vermek üzere. Hatta Fisher eksi 1.97 de arkadaşlar dip seviyelerde diyebiliriz. Yani diplerde şu 3 indikatörde şu aşamada olumluya dönmek üzere. Günlük grafik bu arkadaşlar. 4 saatlik grafikte ise bu 3 indikatörün şurada arkadaşlar, yani hissemizin fiyatı 63.20 TL'de 3 indikatörün de 4 saatlik grafikte olumlu olduğu görülüyor arkadaşlar. Şimdi bu 3 indikatörü kapatayım arkadaşlar. Bir Bollinger Bandına bakalım. Bollinger Bandında şöyle bantta bir daralma var. Her zaman ne diyorduk arkadaşlar? Bandın daralma noktaları kritik seviyeler. Yani oradan itibaren hissede sert hareket olabilir arkadaşlar. Mesela bandın burada daraldığı noktadan itibaren hisse nasıl yükselmiş? Burada çok da sert hareket yapan bir hisse arkadaşlar. %203'lük, hatta şuraya baz alırsam %233'lük bir yükselme olmuş. Çok sert hareket yapıyor arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Şu aşamada bantta şu bölgede bir daralma var. Bollinger bandı henüz olumlu sinyali vermedi arkadaşlar. Ne zaman olumlu sinyali veriyor? Dediğim gibi şu yukarıdaki direnç seviyesi geçildiğinde görüyor musunuz? Bandın ortasındaki 20 günlük basit hareketli ortalama tam olarak 67.70'ten geçiyor. Şu Fibonacci'ye göre 67.05 direnci geçildiğinde o zaman işte bize olumlu sinyal verecek arkadaşlar. Yani kritik seviyede takip edilmesi lazım. Bununla ilgili videoyu da kanala tekrar yüklerim. Bundan dolayı kanala abone olup bildirim zilinizi açın arkadaşlar. Bu tarz videolardan erkenden haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdi diğer indikatörlere bakalım. ADX'e bakalım. Para akışı endeksine bakalım. Bir de arkadaşlar RSI'ye bakalım. ADX şu aşamada 23'lü seviyelerde arkadaşlar. Hissemiz şöyle baktığımızda 72'li bantlarda uzun süredir gidiyordu. Şu aşamada 64.4 TL'de.
MFI'ye baktığımızda hisseye şurada 6 Nisan'dan itibaren bir para girişi gözüküyor arkadaşlar. RSI da dibe yakın noktadan yönünü hafif yukarı çevirmiş durumda. Bir de arkadaşlar CCI'ye bakalım. CCI de arkadaşlar şu aşamada dipten yukarıya doğru yönünü çevirmiş durumda. CCI şu aşamada olumlu gözüküyor esasında ama en sağlıklısı arkadaşlar indikatörlerin genelinin olumlu sinyal vermesi. Dediğim gibi şu aşamada Bollinger Bandı mesela olumlu sinyali vermiyor arkadaşlar. Mesela DMI'ye bakalım. DMI'da mavinin turuncuyu yukarı kestiği nokta bizim için olumlu sinyaldi. Mesela nerede? Şu bölgede kesmiş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Mavi turuncu yukarı kesmiş. Bu bölgede hissemizin fiyatı 34 TL. Hisse tepeye kadar 122 liraya çıkmış. Şu aşamada DMI sanki olumlu sinyali verecek gibi arkadaşlar. Mavi yönünü yukarı çevirmiş. Turuncuyu kesmek üzere olduğu görülüyor. Tabi dediğim gibi takip edeceğiz arkadaşlar. Intema şu aşamada kritik seviyede. Şöyle diğer indikatörlere hızlıca bakalım. Stokastik RSI'ye bakalım. Üstel hareketli ortalamaya bakalım. Şurada fiyat grafiğimiz üstel hareketli ortalama yukarı kestiği nokta bizim için olumlu sinyaldi ama mesela burada yukarı kesmiş ama RSI olumsuz arkadaşlar. Yani bütün indikatörlerin olumlu olduğu noktayı bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi şu aşamada üstel hareketli ortalamayı tam sınırında yukarı kesmemiş gözüküyor. Stokastik RSI diplerde arkadaşlar. Diplerden bir olumlu sinyali vermiş. Mavi çizgi turuncuyu yukarı kesmiş. Bir de burada esas olumlu sinyali stokastik RSI bize nasıl veriyordu arkadaşlar? Üstel hareketli ortalamayı stokastik RSI'nin üzerine atalım. Esas olumlu sinyali bunu da yukarı kestiği noktada bize veriyordu. Yani yeşil çizgiyi. Şu aşamada yeşil çizgiyi yukarı kesmemiş. Muhtemelen arkadaşlar şu Fibonacci'ye göre belirlediğimiz direnç noktasını geçtiğinde stokastik RSI'de bize olumlu sinyali verecektir. Şimdi Intema ile ilgili finansallarına hızlıca bakalım. Ödenmiş sermayesi 19 milyon 440 bin TL, yani düşük sermayeli şirketlerden bir tanesi. Şöyle teknik verilerde piyasa değeri defter değeri oranının 22,68 olduğu, FK oranının da arkadaşlar 44'lerde olduğu görülüyor. Bilançosuna bakalım nasılmış bilançosu. Öz kaynakları 55 milyon TL. Geçen yıl mesela bir sene önce öz kaynakları 27 milyonmuş. Bir senede öz kaynaklarını iki katına çıkarmış arkadaşlar. Toplam borcu geçen yıl 37 milyonmuş. Toplam borcunu 26 milyona düşürmüş. Net borçta 16 milyon TL. Bir önceki bilançoda nakdi varmış arkadaşlar. Yani 29 milyon toplam borcu varmış. Bu borç ödendikten sonra kalan meblağ 4,3 milyonmuş. Nakdini azaltmış arkadaşlar. Toplam borcunu azaltmış ve net borcu 16 milyon TL olmuş. Net kar düşük bir kar açıklamış. 3,9 milyon kar açıklamış. Satışlarına baktığımızda 71 milyonluk satış yapmış. Bir önceki bilançoda satış rakamı 59 milyonmuş. Bir önceki bilançoya göre satışlarını artırmış. Geçen yılda satışlar 47,9 milyonmuş son çeyrekte. Yani geçen yıla göre de satışlarını artırmış. FAVÖK rakamı 6,5 TL.
Bilanço açıklandığında arkadaşlar hissenin fiyatı 89 TL'ymiş. O zaman piyasa değeri defter değeri oranı 31'lere kadar çıkarmışlar. Genelde arkadaşlar son bir yılda çok primli işlem görüyor arkadaşlar hisse. Yani dediğim gibi fiyat o zaman 89 TL'ymiş. Şu anda hissenin fiyatı 64.4 TL'ye düşmüş arkadaşlar. Bir de Intema ile ilgili yabancı oranlarına bakalım arkadaşlar. Yabancı oranı şu anda %0.15 hissede çok düşük arkadaşlar. 1 Nisan itibariyle yabancı oranı %0.18. Mart'a bakalım. 1 Mart itibariyle yabancı oranı %0.12'ymiş. Yani yabancı oranı hissede çok düşük arkadaşlar. Intema ile ilgili indikatörlerin son güncel durumunu sizlere aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Bu tarz incelememi istediğiniz herhangi bir hisse olursa videonun yorumlar kısmında muhakkak belirtin. Kanala abone olmayı, bildirim zilini de açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.